Selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 23 Temmuz 2024 Salı, görüldüğü üzere saat 23 dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Zorlu Enerji Elektrik Üretim Anonim Şirketi hissesi ZOREN olacak. ZOREN bugün %8,89'luk artışla 5 lira 88 kuruştan kapattı. Bugün BIST 100 endeksi negatifti. 11.089 puandan günlük bazda %0,79'luk düşüş, 74'lük düşüşle günü tamamladı. Zorlu Enerji payları ise BIST 100'den pozitif ayrıştı bugün. Görüldüğü üzere seansın büyük kısmında paralel bir hareket sergilerken saat özellikle 15'ten sonra sert şekilde yukarı gittiğini görüyoruz. Gün içerisinde en düşük 5 lira 41 kuruşu, en yüksek ise 5 lira 92 kuruşu gördüğünü söyleyebiliriz. Zorlu Enerji payları Zoren'in ağırlıklı fiyat ortalaması 5 lira 70 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da takribi %3,5 civarında üzerinde gün kapanışı yaptı. Hacmi 400 milyon lota çok yakın oldu. 398 milyon 883 bin lot hacim gördü net olarak. Bunun da TL karşılığı 2 milyar 275 milyon lira olarak gerçekleşti. Hacim rakamında tüm borsada 18. kağıt olduğunu görüyoruz. Hacimde ilk sırada Ereğli var, ikinci sırada Türk Hava Yolları hissesi THYAO, ardından Tüpraş ve Akbank geliyor dördüncü sırada. İş Bankası C hissesi İşçitir, Koç Holding payları, Yapı Kredi hissesi Aselsan, Miatek, Garanti Bankası hissesi Garan, Sasa Polyester, Petkim, Reeder, Ekgio ve ardından da Zorlu Enerji payları ZOREN geliyor görüldüğü üzere. Turkcell'i, Pegasus'u, Sabancı Holding hissesi Saholi, Kozalı, Koza Altın payları Kozalı, Astor Enerji, BİM hissesi BİMAŞ, ALTNY, Altınay Savunma ve Agrotek, Agrot Yüksek Teknoloji, Agrotek Yüksek Teknoloji hissesi Agrot ve Şişe Cam hissesi Şişe'yi hacimde geride bıraktığını görüyoruz Zorlu Enerji paylarının. Gelelim AKD'sine. Hacmi, istatistiki verileri bu şekildeydi. Hisseyi kim aldı da aniden artışa geçti? BOFA aldı. BOFA öncülüğünde Yapı Kredi, Marbaş'tan da ciddi alımlar olduğunu gördük. Bank of America 17 milyon 640 bin lot aldı. Yapı Kredi Yatırım 12,5 milyon lota yakın aldı. Marbaş 8 milyon 280 bin lot, Tacirler 4 milyon 100 bin lot, Yatırım Finansman 4 milyon lota yakın ve diğer aracı kurumlarda 6 milyon lot dolayında alım yaptılar. Satıcı tarafının daha dağınık olduğunu görüyoruz. İş Yatırım 8 milyon 620 bin lot sattı. Garanti BBVA 5 milyon lottan fazla sattı. Ak Yatırım 4 milyon lota yakın, Info 3 milyon 760 bin lota yakın ve Oyak Yatırım'da 3 milyon 730 bin lota yakın satış gerçekleştirdiler. Diğer aracı kurumlardan 26 milyon 850 bin lot çıktığını görüyoruz. Bu da pozitif. Pek çok farklı aracı kurumdan satış yapılırken özellikle BOFA, Yapı Kredi ve Marbaş öncülüğünde kurumsal yatırımcıların tahtada ağır bastığını alım tarafında söyleyebiliriz. Bu da zaten şu ani yükseliş hareketini getirdi. AKD'deki olumlu durum hissenin grafiğine de yansımış halde. Bundan da bahsettikten sonra kapına göz atalım. Videoya başlamadan önce yeni bir kap bildirimi yoktu. Bakalım yeni bir kap bildirimi gelmiş mi? Hayır, gelmemiş. Bilindiği üzere şirketin iştirak kuruluşlarından halka arz için onay bekleyen var SPK'da. Bu tip bir beklentisi var. Bunun yanı sıra temeli sağlam bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. Uzun süredir 5 lira ile 6 lira arasında gidip geliyor. Yatırımcısını da bir hayli yıldırmış durumda. Bununla birlikte pek çok yan tahtada daha derin kayıplar olduğu için en azından derin bir düşüş olmadığını söyleyebiliriz son dönemde. Yani zarar etmediğine şükretme gibi bir durum maalesef söz konusu. Zira pek çok yan tahta bankacılık endeksi hisseleri hariç olmak üzere pek çok yan tahtada derin kayıplar gördük son dönemde. Şöyle tekniğinde kısa vadeli de güçlü al yanmaya başladı. Zira ani yükseliş olunca gerek 2 saatlikte güçlü al hareketli ortalamalar güçlü ala geçti. 4 saatlikte hakeza aynı şekilde, günlükte de bu yükselişli hareketli ortalamalar güçlü ala döndü. Osilatörler de hakeza bu seviyede. Ancak haftalıkta osilatörler nötr yakıyor. Bir aylıkta da ala dönmüş. Gün içerisinde baktığımda bir aylıkta hareketli ortalamalar güçlü al seviyesinde değildi. Ancak burada da güçlü ala dönmüş. Görüldüğü üzere teknik göstergelerde iyileşme yaşandığını söyleyebiliriz bugünkü artış ile birlikte. Yarın muhtemelen 6 lira üzerine bir göstereceklerdir. Haftalık bazda 6 liranın üzerinde kalıp kalamaması önemli. Haftanın 3 işlem günü daha var. Çarşamba, Perşembe, Cuma. Umarım 6 lira üzerinde kapanış yapar. 6 lira üzerinde yapacağı haftalık kapanışlarda peyderpey önce 6.60 ve ardından da 7,5 lira seviyesini hedeflemesi muhtemel. Elbette bugünden yarına olacak bir durum değil. Ancak sıralı dirençler olarak söyleyebiliriz. 6 lira üzeri haftalık kapanışlarda önce 6.60 ve ardından da 7,5 lira seviyesini hedefleyeceğini söyleyebiliriz.
Aşağıda artık 5,5 lira ve 5 lira seviyesinin önemli destek noktaları olduğunu ifade edebiliriz. Sıralı destek noktaları olarak da 5,5 lira ve 5 lira seviyelerini söylemek mümkün. Mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölün. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçlamalı almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.